Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Koray İzitaş. Bugün yanımda kardeşim var. Annem içeride videonun başında gördüğünüz gibi uyuyor. Uzun süredir anneme bir şaka yapmıyorduk. Bugün 10 numara bir şaka aklımıza geldi. Uyurken değerlendirelim dedik. Bir tane salça var elimde şu an. Günce ile kovalamaç oynuyor gibi yapacağız koridorda.
Sonra
Aynen, Günce yere düşecek ve ağlamaya başlayacak. Ben de dudağına salça süreceğim ki ağzı yüzü parçalanmış gibi olsun. Annem de bakalım ne tepki verecek. Şimdi salçayı sürelim, ondan sonra şakamıza geçelim. Umarım güzel olur.
Gel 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 gel, öyle yapma gel. Oha Günce ne oldu? Günce anne anne ne oldu bak? Dudağı patlamış, dur dur dudağı patlamış dur. Dur dudağı patlamış gel.
Allah cezanızı vermesin.
Bak şuna bak. <laughs> Şuna bak.
Ne o?
Elbiseme bulaştı deme.
Ne lan o?
Bak bak bak.
Ay Allah sizi kahretmesin. Numara mıydı kız?
Salça.
Ay seni Allah. Kızım ya. Ay elim ayağım. Ay uyku sersemi.
Nasılmış?
Ay.
Nasılmış? Ha bize şaka yapma. Çak Günce çak çak çak.
Ay be oğlum be.
Ay salçalı.
Ay ay ne fenasınız. Ay yüreğim Allah.
Arkadaşlar annem çok fena oldu.
Çocuklar hala kalbim çarpıyor. Çok kötü bir şakaydı.
Abim de içeride ya.
Ama bunun intikamı olmalı.
20.000 like gelirse
Ben zevkle bunun intikamını alacağım ama siz biraz yorumlara falan bir fikir verin de.
önerilerinizi yazın.
Evet, evet önerilerinizi yazın biz de bilelim.
Çok kötü olacağız.
Aynen.
Şuraya abone ol butonunu tıklarsanız çok seviniriz.
Buradan da diğer videoları izlerseniz tekrardan seviniriz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.